Herkese merhaba. Bugün hayatta belki de karşılaşılabilecek en ağır sınavlardan birini, evlat acısını ve İslam geleneğinin bu derin acıya sunduğu o teselliyi konuşacağız. Konumuz hassas, evet, ama inancın sunduğu bakış açısı o kadar umut dolu ki, gelin bir ebeveynin yaşayabileceği bu büyük kedere karşı nasıl bir müjde verildiğini birlikte anlamaya çalışalım.
Şöyle bir düşünelim. Bir anne baba için en zor, en ağır imtihan ne olabilir? Herhalde birçoğumuzun aklına aynı şey gelir. Evladını toprağa vermek. Gerçekten de kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir acı bu. Peki insan kalbini böyle dağlayan bir durumda teselliyi nerede bulabilir? Bu acı nasıl diner?
İşte tam da bu noktada İslam inancı meseleye bambaşka bir yerden bakıyor. Konuyu bir bitiş, bir son olarak değil, ebedi bir kavuşmanın sadece başlangıcı olarak ele alıyor. Yani bu anlatı bir kayıp hikayesi değil, aslında ebedi bir vuslatın, bir kavuşmanın müjdesi. Acının tam kalbine bir umut ışığı yakıyor.
Peki bu ilahi müjdenin dayanakları ne? Mesela Bediüzzaman Said Nursi, Çocuk Taziyenamesi diye bilinen o meşhur eserinde bu derin acıyı yaşayan müminlere imanın nasıl bir kalkan, nasıl bir teselli olduğunu 5 temel noktada özetliyor. Şimdi gelin bu noktalara biraz daha yakından bakalım.
Zaten Bediüzzaman'ın kendi ifadesiyle de bu bir yas metninden çok daha fazlası. Müminler için büyük bir müjde ve hakiki bir teselli vaat ediyor. Yani yaklaşım baştan sona umut üzerine kurulu. Acıyı yok saymıyor, tabii ki kabul ediyor ama ona teslim olmak yerine onu aşacak, ona yepyeni bir anlam katacak bir bakış açısı sunuyor.
Peki, bu tesellinin ilk adımı ne? Aslında en can alıcı soruya cevap vermekle başlıyor her şey. Vefat eden o masum çocuklara ne oluyor? Yani onlar şimdi neredeler ve ne yapıyorlar? İşte Kur'an-ı Kerim'de bu durumu anlatan çok özel, çok güzel bir ifade var. Vildanül muhalledun. Ne demek bu? Ebediliğe ermiş, daima taze kalan ölümsüz çocuklar demek. İnanca göre ergenlik çağına ulaşmadan vefat eden o masum çocuklar doğrudan cennetin bu ebedi sakinlerine, yani bu sevimli, neşeli çocuklarına dönüşüyorlar.
Yani o çocuklar anne babaları için sonsuz bir neşe kaynağı oluyorlar. Hep en sevimli, en tatlı, en şirin halleriyle kalıyorlar. Ve anne babalarının kucaklarında ebedi bir mutluluğa dönüşüyorlar. Bu aslında şu demek, dünyadaki o endişelerle, korkularla dolu kısacık sevginin cennette saf, lekesiz ve sonsuz bir sevince dönüşmesi demek.
Bu nokta o kadar hassas ve o kadar önemli ki. Düşünsenize, cennette her nimetin en iyisi, en alası var deniyor. Peki ya bir ebeveynin en doğal, en içten zevklerinden biri olan o evladını sevmeye, okşama hissi? İşte Bediüzzaman bu hissin kaybolmadığını, tam tersine en saf, en elemsiz, en güzel haliyle cennette de devam edeceğini müjdeliyor.
Ama durun, müjde bununla da bitmiyor. Vefat eden o çocuk sadece bir sevinç kaynağı değil, aynı zamanda anne ve babası için çok daha derin, çok daha büyük bir manevi kazancın kapısını da aralıyor.
Şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Dünyadaki birkaç senelik, içinde hastalıkların, endişelerin olduğu geçici bir sevgi mi, yoksa cennette milyonlarca, milyarlarca yıl sürecek saf, lekesiz, ebedi bir evlat saadeti mi? İşte inancın sunduğu perspektif, bunun bir kayıp değil, fani olanı baki olanla yani sonsuz olanla değiştirmek olduğunu söylüyor.
Ve işte o bahsettiğimiz büyük manevi kazanç, şefaat. İnanca göre o masum çocuk, ahirette anne ve babasının kurtuluşu için adeta bir avukat, bir şefaatçi oluyor. Onlar adına ilahi merhameti diliyor. Bir düşünün, bir evladın dünyada ailesine yapabileceği hangi iyilik, hangi yardım, bu ebedi yardımın yerini tutabilir ki?
Bu iki büyük müjdeyi anladıktan sonra gelin şimdi de kayıp kelimesinin kendisine bir daha bakalım. Bu bakış açısı yaşanan acıyı bir son olarak değil, sadece ve sadece geçici bir ayrılık olarak tanımlıyor.
Bediüzzaman'ın kurduğu mantık aslında çok basit ve çok güçlü. Diyor ki, eğer bu dünya kalıcı olsaydı, evet ayrılık da sonsuz olurdu ve bu acı dayanılmaz olurdu. Ama dünya kalıcı bir yer değil, bir misafirhane. O nereye gittiyse er ya da geç hepimiz oraya gideceğiz. Dolayısıyla bu bir elveda değil, sadece bir görüşmek üzere demek.
Bu perspektif olayı adeta tersine çeviriyor. Aslında acınacak durumda olan, dünyanın dertlerinden, hastalıklarından, sıkıntılarından kurtulup cennetin o güzelim bahçelerine giden çocuk değil, tam tersine o, en merhametli olanın kanatları altına sığınmış bir bahtiyar. Bu düşünce, yası onun adına bir nevi mutluluğa dönüştürme potansiyeli taşıyor. Ve işte bütün bu teselli noktaları bize nihai ve en büyük vaade ulaştırıyor. Ebedi bir kavuşma. Bu sadece bir temenni, bir umut değil, inancın temelindeki kesin bir müjde bu.
Peygamberimiz zamanında yaşanmış şu olay, bu masumların ulaştığı mertebeyi ne kadar güzel özetliyor. Evladını savaşta kaybetmiş endişeli bir anne gelip soruyor. Aldığı cevap o kadar manidar ki, cennet bir tane değil ki, senin oğlun en yücesinde, Firdevs'te. Acıyla yanan bir yüreğe bundan daha serinletici ne söylenebilir ki?
Ve işte tüm bu anlattıklarımızın özeti belki de Bediüzzaman'ın şu cümlesinde saklı. Ayrılık geçicidir. Merak etme, sabret ve de ki biz Allah'a aidiz ve sonunda yine O'na döneceğiz. Bu ayet acıyı yok etmez belki ama onu anlamlı kılar. Onu taşınabilir bir sabra ve sarsılmaz bir umuda dönüştürür.
Sonuç olarak bu bakış açısı en derin acının içine bile bir umut, bir anlam ve hatta ebedi bir kazanç penceresi açıyor. Peki şunu sormak istiyorum. Ayrılığın geçici olduğunu ve çok daha parlak bir buluşmanın bizi beklediğini bilmek sadece bu büyük kayba değil, hayatımızdaki bütün kayıplara ve ayrılıklara olan yaklaşımımızı nasıl dönüştürebilir?